Cumhuriyet gazetesi, ülkücü mü oldu? Hayrola dedik. Hangi dağda kurt öldü de, on iki Eylül öncesinde tutuklanıp, yıllarca cezaevinde kalan Remzi Çayır. Kendisine faşist, ırkçı, kafatasçı diye suçlayan Cumhuriyet gazetesine tam sayfa röportaj verdi. Cumhuriyet de onu yayınladı. Dün de Cumhuriyet gazetesi, hem de milliyetçi mülkücü birisini gördü mü, midesi bulanan Miyase İlknur, Nazif Okumuş ile röportaj yapmış. Remzi Çayır'ı Cumhuriyet gazetesinde görünce, hangi dağda kurt öldü diyorduk. Nazif Okumuş ile birlikte, kurt ölen dağlar arttı. Ne Nazif Okumuş sormuş, hayrola Miyase kızım. Düne kadar bana, ırkçı faşist diyordun, şovenist diyordun, kontgerilla diyordun, ırkçı diyordun. Sormamış Nazif Okumuş, Miyase kızım. Senin on yedi Mayıs iki bin yirmi beş tarihli Cumhuriyet Gazetesi'nde yazdığın şu yazının henüz mürekkebi kurumadı. Bak o yazıda ne diyorsun? Şimdi bana gelip ne soruyorsun? Hepsinin patronu aynı da ondan. Türkiye Cumhuriyeti'nde siyasal İslam, Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'de kurdurduğu kontrgerillanın desteğiyle palazlandı. Komünizm tehlikesine karşı siyasal İslamcıları Komünizmle Mücadele Derneklerinde, komando kamplarında eğitilen ülkücü gençliği de Esir Türkleri Kurtarma Ordusu, ETKO, Türk İntikam Tugayı, T İ T, Türk Yıldırım Komandoları adı altında örgütleyerek sol hareketi ve işçi eylemlerini durdurmada kullandı. Nazif Bey amca da sormamış. Miyase kızımız da, daha düne kadar ben bu adamlara hem faşist diyordum, hem de Amerika'nın adamları diyordum. Şimdi ne sorusu soracağım, ne cevabı alacağım, onun verdiği cevapları nasıl yayınlayacağım dememiş. Dikkat ettiyseniz, muhatabımız bir bayan olduğu için, nezaketi elden bırakmamak adına. Nazif Okumuş'un daha düne kadar, Miyase kızımız ve çevresindekileri hitap şeklindeki cümlelerden örnek vermedim. Hiç vermemek de olmaz ama. İki tanesiyle yetineyim. Komünist Stalin'in uşakları. Şimdi bunlar birlik olmuşlar. Tayyip Erdoğan'ı devirecekler. Veya biz bilmiyoruz. Cumhuriyet Gazetesi, süreçte kimi zaman Nazım Hikmet için fotoğrafını bastık ki, yüzüne tüküresiniz diye manşet atıp, kimi zaman da Nazım Hikmet'i yere göğe sığdıramadığı gibi, kimi zaman Hitler'e saygılar sunduğu, kimi zaman da katliamcı ilan ettiği gibi. Cumhuriyet Gazetesi belki de yine böyle bir dönüşüm yapmıştır. Olmaz ya, belki de sosyalizmden ülkücülüğe evrilmiştir. İhtimal olarak dillendiriyorum ama. Hiç sanmam.
Sayfalarını çevirdiğinizde, hala din karşıtı olduklarını, hala Türk toplumunun örf ve adetlerine düşmanlık ettiklerini görebiliyorsunuz. Remzi Çayır ile röportaj yapmaları, Nazif Okumuş ile devam etmeleri. Kim bilir belki hayatta olsaydı ve kendilerine lazım olan sözleri sarf edebileceği umudu verirse, Abdullah Çatlı ile devam edebilecekleri. Çatlı yerine yine ümit var olurlarsa, Haluk Kırcı'yla tam sayfa röportaj yapabilecekleri, bizleri hiç şaşırtmasın. Hedef, alnı secdeli Tayyip Erdoğan'ı devirmek. Erdoğan devrildikten sonra, faşist diye bildiklerini elemek kolay. Alnı secdeli Cumhurbaşkanına takoz olmayı başardıktan sonra, şovenistleri ekarte etmek kolay. Remzi Çayır, Nazif Okumuş, Müsavat Dervişoğlu ve şürekasının, bu planın farkında olmadıklarını kim söyleyebilir? Tayyip Erdoğan'ı devirme konusunda, birbirlerini düne kadar şovenist faşist ırkçı ve ateist komünista satalin artıkları olarak suçlayanların birlik içinde hareket etmeleri ağrıma gidiyor. Gitmesine ama. Daha ağrıma giden ise, milliyetçi geçinen tiplerin, P K K'nın silah bırakmasına itiraz etmeleri. P K K'nın silah bırakmasını istememeleri. Dersiniz ki, bu sorun AK Parti iktidarında yaşanmış, onlar hiç iktidar olmamışlar. Bıraksanız, üç günde P K K'nın kökünü kurutacaklar. bin dokuz yüz seksen dörtten bu yana, P K K silahlı saldırılarını yapıyor. Gün geldi karakolumuzu bastı. Gün geldi askeri araçları patlattı. Gün geldi şehrin göbeğinde askerlerimize, gün geldi sivil insanlarımıza bombalı saldırı düzenledi. Gün geldi köyleri bastı. Niye bitirmediniz? Niye bitiremediniz? Şimdi, sınırlarımızın bu tarafında, P K K eylem yapamaz hale getirildi. Sınır ötesinde de, askerimiz kayıp vermeden, P K K'ya silah bıraktırıyoruz. Milliyetçi geçinen Nazif Okumuş, P K K'lı teröristlere gerilla övgüsü yapmaktan çekinmeyen Cumhuriyet Gazetesi'ne verdiği demeçte bakın ne diyor. Sadece ekonomi değil, devletin kendisi de iflasa sürüklendi. Böylesine yakıcı ve yıkıcı bir ekonomik ortamda terörsüz Türkiye diyerek siyasi hayatın da dengesini bozdular. Ölçüsüz, vicdani, ahlaki ve hukuk olmayan, daha kaygılı bir döneme soktular ülkeyi. Ekonomi bozukmuş. Dolayısıyla terörsüz Türkiye'nin bir önemi yokmuş. Ama belki de daha önemlisi, terörsüz Türkiye'nin gerçekte daha daha iyiye giden ekonominin olumlu yönde ivmesini yükseltirken, Nazif Okumuş'un, terörsüz Türkiye'nin siyasi hayatın dengesini bozduğu noktasındaki iddiası. Adam açık açık şunu söylüyor. Terörsüz Türkiye ile siyasi hayatın dengesi bozuldu. Yani diyor ki, ne güzel, kent uzlaşısı ile P K K'nın uzantısı H D P'nin de içinde bulunduğu C H P ip birlikteliğini sağlamıştık. Şimdi bu siyasi hayattaki denge bozuldu. Kenarından köşesinden C H P'ye yanaşan sözde milliyetçilerin sonu işte budur.
P K K'ya silah bıraktırılmasından bile şikayetçi olurlar. Kendileri P K K'nın uzantısı H D P ile seçim ittifakı yaparlar. Hem de P K K, askere kurşun sıktığı günlerde bu ittifakı yaparlar. Ama P K K askere kurşun sıkmayı bıraktığı bir dönemde, seçim odaklı olmaksızın, terör örgütünü tümüyle lağvedecek gelişme yaşandığında, hemen saldırıya geçerler. Okumuş'un bu ikircikli sözleri bir yana. Hafızası da kaybolmuş olmalı. Niye mi bunu söylüyorum? Cumhuriyet Gazetesi'ndeki röportajının başlığı şu: İttifak seçimleri kazandırır. Affedersin Nazif Bey amca. iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı seçimlerine, ittifak ile girmediniz mi? Bir yanda P K K'nın uzantısı H D P. Bir yanda İYİ Parti. Birlikte Kemal Kılıçdaroğlu'nu desteklemediniz mi? İttifak yapmadınız mı? Sonuç ne oldu? Hezimet. Şimdi ne oldu da? Sanki şimdiye kadar ittifak yapmamışsınız gibi, ilk defa yapacağınız ittifak ile seçim kazanacağınızı iddia ediyorsunuz. Daha başka kim var? İttifakınıza katılacak. Erdoğan'ı devirmeyi, en az sizin kadar isteyen İsrail'i mi alacaksınız yanınıza?